Kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Gençlik Projeleri Destekleme Programı kapsamında KADEM tarafından yürütülen Geleneksel Üretimin Genç Gönüllü Elçileri Projesi'nin kapanış töreninde konuştu.
Tüm imkanlarımızla gençlerimizi yarınlara hazırlama, onları yarınlara donanımlı bir şekilde, güçlü bir şekilde mi hazırlama gayreti içerisindeyiz. Ve bu çerçevede bakanlık olarak gençlerimize her türlü imkanı en özverili bir şekilde sunmanın gayreti, çabası içerisindeyiz.
Bakan Kasapoğlu, Gençlik Projeleri Destekleme Programı kapsamında yapılan projelerle gençleri teşvik ederek önlerini açtıklarını söyledi.
İşte gençlik projeleri destekleme programımız bunlardan bir tanesi. Fikir sizden, destek bizden temalı yapmış olduğumuz projeler. Binlerce gencimizin bir anlamda önünü açma, onları teşvik etme açısından bizlere de heyecan katıyor. Bugünün tüketen anlayışıyla maalesef tüketim ruhunun öne çıktığı dünyada üreten, girişimci ruhlu gençlerimizin var olması ve sayılarının her geçen gün çoğalması bizler için büyük bir heyecan.